Muğla'nın Marmaris ilçesinde düzenlenen 36. Uluslararası Marmaris Yarış Haftası'nın ikinci gününde koy içinde yarışlar gerçekleştirildi. Marmaris Uluslararası Yat Spor Kulübü'nce düzenlenen Marmaris Körfezi ve açık denizde gerçekleştirilen yarışlara Türkiye'nin yanı sıra İspanya, Kazakistan, Litvanya, Rusya, ABD, Almanya, Çin, Belarus, Ukrayna, Bulgaristan, Estonya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Norveç, İsviçre, Yunanistan, İngiltere, İtalya, Moldova, Azerbaycan ve Hollanda'dan 113 yelkenli yatla 1100 sporcu katılıyor. Organizasyonun ikinci gününde yatlar bağlı bulundukları Netsel Marina'dan hava muhalefeti nedeniyle öğleden sonra sırayla ayrılarak filolarına göre körfezde seyir yapıp antrenman turları attı. Başhakem Ezgi Kalaycı'nın rüzgarın yönü ve şiddetine göre koy içinde start vermesinin ardından yatlar finişe gelmeye başladı. ORC grubunda yatlar günü tek yarışla tamamladı. ORC-CHR grubunda da yarış hakem heyetince abondene edildi. Balonlarını körfezde açarak rüzgarla yarışan yatlar renkli görüntüler oluşturdu. Kıyıdan vatandaşlar ve turistler yatları ilgiyle izledi. Netsel Marina'da kurulan etkinlik alanında ikinci gün yarışlarında dereceye giren yat kaptanlarına ve yelkencilere kupaları verildi. 36. Uluslararası Marmaris Yarış Haftası 31 Ekim Cuma günü yapılacak 5. yarış günündeki Muğla Büyükşehir Belediyesi günüyle sona erecek.